Ünlü sunucu ve oyuncu Buket Güler hastaneye kaldırıldı, canlı yayında fenalaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haber Global'de, Yeni Gün programını sunan spiker Buket Güler, canlı yayın esnasında rahatsızlandı. Güler'in yayına devam edememesi üzerine yerine Nevra Öner geçti. Ünlü sunucu ve oyuncu hastaneye kaldırıldı. Elif 4. Aydemir ile gazeteci Metehan Demir'in konuk olduğu yayının ilk bölümünde reklam arasına gidildikten sonra Buket Güler'in yerine sabah haberlerinin sunucusu Nevra Öner'in yayında olduğu görüldü. Bu durum karşısında gazeteci Metehan Demir, Buket Güler'in neden yayında olmadığını sorunca spiker Nevra Öner de meslektaşının hastaneye kaldırıldığını, bir tansiyon düşmesi sorunu yaşadığı söyledi. Yayın Nevra Öner'in moderatörlüğünde devam etti. Ünlü sunucu ve oyuncumuz Buket Güler'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.